Elverişli olmayan bir zeminde ve sürekli kar yağışı altında oynanan karşılaşmada koyu renk şortla oynayan ve şu anda atak halindeki takım ev sahibi Boluspor. Karşılaşmada futbol kalitesi vasatın üstüne çıkmadı. Bilinçsiz gelişen Boluspor atakları ve de Orduspor'un savunması vardı. Sol taraftan gelişen bir Boluspor atağı, kaleci Alptekin topu ceza sahasının dışına çıkarıyor. Tehlike geçmiş değil, Orduspor kalesindeki gol tehlikesini defans uzaklaştırıyor. Yine atakta Boluspor bu kafa vuruşu Selahattin'den sonuç alamıyor. Karşılaşmanın ilk yarısı 0-0 berabere bitti. İşte bir tehlike Orduspor ceza alanında topu sol tarafa kaçıran futbolcu Selahattin ortaya çeviriyor. İkinci yarı Hüseyin, oyuna giren Hüseyin topu ağlara yolluyor. Dakika 78 ve Boluspor 1-0 öne geçiyor. Maçın son dakikalarında Halil İbrahim bu mutlak gol durumundan yararlanamayınca Bolu'daki karşılaşmanın da skoru belli oluyor ve Boluspor Orduspor'u zor da olsa 1-0 yeniyor. Maçın hakemi Sadık Deda karşılaşmayı bitiriyor.